Her şeyi çıkart, at kenara. Öncelikle silahını atıyorum. Silahı al yerden. Şu bir. Şimdi yumrukla beni. Tamam mı?
Dur Ferhat şarjörlerimi versin. At yere lan şarjörlerimi.
Abi gerek yok. Çantan yok, bir şeyin yok.
Ha.
Neyle alacaksın?
Tamam. Yumruk atıyorum.
Aç gözlü ya.
Evet. Tamam, bekleyin. Bekleyin, hiçbir şey almayın. Pencereyi aç, açık kalsın sadece, tamam mı? İtem penceresi açık kalsın. Bekle, hiçbir şey yapma. Çalma, hiçbir şey çalma. Bekle, bir karakter kendine gelsin. Tamam, kendine geldi. Şimdi bekleyin. Açık değil mi pencere?
Açık.
Yağmalamaya başlayın. Exit dedim. Karakter kaybolunca haber edin bana. Yağmalayın, her şeyi alın. Kapatın daha sonra. Ya da kapatmayın, siz bilirsiniz. Karakter kaybolunca haber verin ama.
Tamam. Ha.
Her şeyi al. Kıyafetleri al, şeyleri al, mermi çantası bilmem ne. Her şeyi al.
Kayboldu karakter.
Tamam. Şimdi giriyorum oyuna. Ready dedi. Geldim.
Buradasın.
Buradayım. Her şey de benim üstümde. Benim her şeyim de senin üstünde değil mi?
Evet.
Botları da alsaydın keşke kanka.
Unuttum onları ya.
Dur bir daha çıkayım istiyorsan.
Al. Şarjörleri al.
Dur bir dakika, bir kendine gelsin. Çağır bir kendine gelsin. Şarjör var zaten onda. Bir araba şarjör var.
Yemek.
Ya da verirsin.
4 tane var.
Ya da ver istiyorsan.
2 tane vereceğim.
Dur ben bunu istemiyorum. Bunu buraya at. Bunu da istemiyorum.
Tamamdır. Dupeleme olayımız başarıyla gerçekleşti arkadaşlar.
Bunu da istemiyorum.
Bu şekilde yapacağız yani, anladınız mı?
Bunu da istemiyorum.
Aa, 45'lik mermileri çok işime yarar. Aa, yer kalmadı ama. Ama olmaz ki böyle.
Bunu da at. Ferhat.
Ya.
Gel bakayım buraya.
Ben bir item alamıyorum lan.
Thompson çıktı.
Adamın kalkınca haber ver.
Benimkinin neyini dupe edeceksiniz ki? Kalktı. Kalktı adam, çıkayım mı?
Tamam. Çıkıyor şimdi değil mi?
Çıkıyorum.
Çık.
Alo.
Ha?
Çıkıyorum. Kalktı, penceresi açık.
Evet çık. Tamam çık.
Al.
Çıktın mı?
Çıktım.
Çıktı, yağmalamaya başlasan.
Bu daha önce aldı her şeyi.
Hayır almadım.
Al şimdi her şeyini topla, pılısını pırtısını.
Topla topla.
Ben buraya 60'lık şarjör atıyorum. Bende fazlalık bu. Almak isteyen alır ama içi boş.
Karakter kaybolunca gireceğim değil mi?
Evet biz söyleyeceğiz kayboldu. Botlarını falan alsaydın ya.
Giriyorum.
Bir dakika girme.
Dur bekle şu anda. Hemencecik girme oğlum.
Almıyor lan botu. Karakter kayboldu diye almıyor herhalde.
Büyük ihtimalle. O arada bir iki saniye var ya.
Tamam.
Bir iki saniye çok önemli işte.
Gir Fero gir.
Gir oyuna gir.
Play diyorum değil mi?
Gel işte tıkla kafana göre gir.
Neyse senin oyuna katıl diyeyim. Tamam.
60'lık şarjör var içi boş. Öner alacaksan.
Yok ya.
Oha her şeyim duruyor lan.
Dedik.
Oha bir sürü şarjörüm var.
Tabanca var yerde almak istiyorsan. <laughs> Süper.
Oha zengin oldum.
Harika oğlum, zengin olduk.
Ben bu M4'e niye şarjör takamıyorum ya?
Nasıl takamıyorsun?
Sendekini aldım üstüne sürüklüyorum takılmıyor.
Üstüne sürükleme. Sendekini çıkart.
Bunun üstünde yok ki zaten.
R'ye bas.
R'ye basınca da olmuyor.
Nasıl ya?
Baya. Bak yere attım silah şu an.
Hı.
Aldım yere.
Tamam. Sendeki silah nerede lan?
Ha şimdi düzeldi tamam.
Ulan çantamda yer kalmadı.
Bug'a girmiştir ya. Arada öyle bug oluyor ya. Şunu istiyorsan rag yap bak. Tişört var burada.
Var bandaj ya gerek yok ona.
Ferhat.
He.
Dur bakayım bir. Gel bir. Şeye bakacağım.
Confucius'um.
Confucius.
Gene mi şey yapacağım?
Yok. Benim.
Stanakları alalım. Çıktın mı?
Evet. Hayır çıkmadım. Çıkmadım.
Çıkınca söyle. Çıkacağın zamanı söyle. O zaman almaya bakacağız.
Çıkayım mı? İyi çıkıyorum. Çıktım.
Çık o zaman al Öner.
Çıktım.
Çıktığı zaman al. O çok önemli.
Tamam.
Çıktım.
Yoksa dupelenmiyor. Şimdi al botlarını modlarını al.
Tamam al her şeyi al. Çıktım ben zaten.
Ben pencereyi kapattım. Zaten full dolu ya benim cephane.
Aynen hadi kalabalık server'a girelim. Ya da çıkayım ben ya. Yatacağım biraz. İşiniz bittiyse giriyorum.
Bir dakika girme.
Kaybolmamıştır herhalde daha.
Oldu oldu gir.
İyi. İyi girdim.
Bot alamadım mı?
Gel vur bana al.
Oh 240 saniye bekletiyor.
Botları aldırmıyor mu?
Dur şöyle yapalım. Dur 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 vurma dur. Şöyle yapalım. Bot kaç göz kaplıyor? Şu çantayı şuraya atayım. Bot bir de ne lazım sana?
Bot, eldiven.
Eldiven. Gözlük. Resmi geliyor server'a. Ne siktir et. Vur.